Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu öğrencileri için staj işlemleri ve süreci nasıldır, nasıl ilerler konusunda bir video hazırlanmıştır. Stajla ilgili bilgi ve belgelere detaylı ulaşmak için K M Y O Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu nokta K K U nokta edu nokta T R okulumuzun web sitesine gidiyoruz. Burada öğrenci menüsünün altında doküman ve belgeler linkine tıklıyoruz ve karşımıza stajla alakadar birçok belge çıkıyor. Burada muhakkak dikkatle okuyup anlamamız gereken ve uygulamamız gereken okulumuza ait bir staj yönergesi var. Bunu tıkladık ve karşımıza açıldı. Bu belge canlı bir belgedir. Her sene için buradaki bazı durumlar, bilgiler ve tarihler değişebilir. Şimdi bu belge üzerinden ilerleyerek staj sürecini anlatalım. Mesela iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılının stajı, stajın diğer bir ismi yaz stajıdır. iki bin yirmi üç yılının yazında ve on yedi Temmuz ile yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihler arasında yapılmalıdır. Tabii ki bu tarihler iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında, e, bir parça değişiklik gösterebilir. Güncel tarihlere her zaman bu yönergeden ulaşabiliriz. Örgün öğretimde staj fiilen devam zorunludur. Yani öğrencilerimiz nasıl diğer derslerine derse gelip katılmaları mecburi ise yazın birinci sınıfın sonunda yaz stajı yapmaları zorunlu bir uygulamadır. Staj yeri hakkında yeterli düzeyde bilgi vermeleri ve staj yeri yetkililerince kabul edildiklerini belgelemeleri halinde ilgili bölüm staj komisyonunun onayıyla öğrenciler kendi olanaklarıyla sağladıkları iş yerlerinde staj yapabilirler. Staj yeri öğrencinin kendisi tarafından bulunur. Staj işlemleri için ilan ve duyuruları, e, takip ediniz. Yani staj yeri ayarlamak öğrencimizin kendi mesuliyeti dahilindedir. Uygun bir iş yeri kendi alanıyla, e, ilgili ve en az kendisi düzeyinde eğitimli birilerinin çalışmış olduğu. Mesela iki yıllık öğrencisi en az iki yıllık ya da dört yıllık kendi alanında mezun birisinin çalıştığı bir kurumda, bir iş yerinde staj yapabilir. Orayı kendisi ayarlaması gerekmektedir. Fakat yakın zamanda şöyle bir imkan da söz konusu olmuştur. Cumhurbaşkanlığımızın İnsan Kaynakları Ofisi'nde, e, Ulusal Staj Programı adı altında bir uygulamayla öğrencilerimizin, e, Cumhurbaşkanlığı aracılığıyla staj yeri bulmalarına yardımcı olunmaktadır. Bunun için Ulusal Staj Programı, e, Cumhurbaşkanlığımızın Ulusal Staj Programı, e, sayfasına geldik. Giriş yapıyoruz. E, giriş yaparken, e, E-Devlet'le giriş yapıyoruz.
Ee, biraz önce ben giriş yaptığım için bana sormadı. E-Devlet kullanıcı adı, yani T C numaram ve şifremi istedi. Kaydet ve ilerle diyorum. Ama metni okumadınız diyor. Okuyalım. Ee, biraz hızlı okumuş oldum. Kaydet ve ilerle diyorum. E, e, evet, elektronik iletiye. Şuradan ilerleyelim tekrar. Kimlik bilgileriniz, iletişim bilgileriniz, eğitim, öğrenim bilgileriniz, sağlık verileriniz, diğer bilgileriniz diye e, evet okuduk dedik. İlerliyoruz. Elektronik iletiye ilişkin tercihinizi belirtmeniz gerekmektedir diyor. Bir şeyi atladık galiba. Tekrar bakalım. Elektronik iletiyle ait bilgimizi. Evet arkadaşlar, şunu açık rıza metnini okumadığımız için kabul etmedi. Bunu da okuyalım. Açık rıza metni diyorum. Ee, kişiler, kişisel verilerin korunması. Yani bir takım bilgiler giriyoruz. Bizim özel bilgilerimiz kullanılmamak kaydıyla e, kimler buraya başvurdu, kimler staj için burada buraya geldi, e, başvuranlar ne kadar hizmet aldı, bu tür verilerin kullanılmasına izin veriyorum dedikten sonra kaydet ve ilerle diyoruz. Burada bakınız giriş yaptık. Öğrencinin adı burada gözüktü. E, bu normalde tekrar ben çıkış yapayım, öğrenci girişi yapayım, E-Devlet girişi ve kullanıcı adı şifreyle giriyorum. Bir sefere mahsus benden rıza metnini istedi ve buradan artık bir e, staj başvurusu yapabiliriz. Bakınız burada staj başvurusu e, menüsü var. Tıkladım. Burada e, aslında şu anda e, bunun belli bir süresi vardı. Bu doldu fakat deprem sebebiyle tekrar açıldı. Şu anda aktif olduğu için yapabiliyoruz. Süresi geçtikten sonra bunu yapamayız. Uygun süreler dahilinde yapmamız gerekiyor. Şu anda on üç Mart'a kadar açık burası. Buradan e, başvuru yap deyip e, bir takım bilgileri doldurarak ilerleyebiliyoruz. Ya da hiç buradan yapmak zorunda değiliz. Kendimizin e, bulduğumuz herhangi bir kurum, kuruluş, özel iş yeri de olabilir. Şartları sağlamak koşuluyla orada da staj yapabiliriz. Ama öncelikle bu iş yerinin e, bilgilerini e, şurada ifade edildiği gibi staj yeri bilgilerini e, bölüm staj komisyonuna onaylatmamız gerekmekte. Yani bu ne demektir? Okulumuzun sayfasında bulunan bu videonun altına, altına da link olarak ekleyeceğimiz e, şu form, bu formun ismini düzeltebiliriz belki. E, buradaki ismi formun kod numarası kalmış. Bu form e, zorunlu staj bilgilendirme formu. E, burada müdür yardımcımız imzalı bir yazı var. Bu yazıda sizin okulumuzu e, bitirebilmeniz için staj yapmanızın mecburi olduğunu ve bu konuda iş yerinin bize yardımcı olmasını ifade eden kısa bir yazı var. Bu formu alıp resminizi yapıştırıp zaten okul müdürümüz, müdür yardımcımız tarafından imzalı bir form. E, Kendi bilgilerinizi ve staj yapmayı planladığınız e, iş yerine ait bilgileri buraya doldurup bu formu siz imzalıyorsunuz. Daha sonra staj e, yapmayı planladığınız iş yerinden onaylatıyorsunuz ve okulumuza getiriyorsunuz. Okulumuzda da bölümünüzdeki staj komisyonu bu iş yerinde staj yapmanızı uygun görürse bunu onaylıyor ve artık yazın staj yapabilecek hale geliyorsunuz. Şimdi buradaki S G K durumu kısmı doldurulması lazım. Ne zaman? Eğer öğrencimiz bir yerde hali hazırda çalışıyorsa benim sigortam var işaretleyecek ve biz bu öğrenciyi staj boyunca kaza e, sigortası yapmamış olacağız. Bu stajda eğer öğrencimiz staj yaparken herhangi bir S G K'lı çalışma durumu yoksa e, o zaman yok diyecek ve burayı doldurmasına e, özür dilerim, burayı dolduracak. Bu S G K ne için önemli? Öğrencimiz hali hazırda bir yerde personel olarak çalışıyorsa biz onu sigorta yapmayacağız. Ama çalışmıyorsa biz staj günleri boyunca onu sigorta yapacağız. Dolayısıyla şu bu ifade onu gösteriyor. Burada öğrencimizin ikametgah bilgileri ve kişisel bilgileri var. Burası staj yapmayı planladığı kurumun bilgileri. otuz iş günü, staj başlama tarihi ve bitiş tarihi muhakkak şurada yazılan tarihe uyumlu olacak. Ve staj yapmayı planladığı alanlar. Hangi alanda kaç hafta? otuz iş günü beş kere altı otuz, altı hafta yapar. Dolayısıyla hangi birimde kaç hafta bunu da buraya doldurması gerekiyor. Burası da işverenin veya ilgili işveren kurumdaki yetkilinin bilgileri buraya yazılacak. Ve bu şekilde bu form doldurulduktan sonra staj komisyonu onayı için e, uygun tarihten önce, uygun tarih neresi? Şimdi staj yönergesine bakacağız. E, staj komisyonuna sunulmak üzere okulumuza iletilmeli. Şimdi bu işlemin süreci ne zaman? Bakınız staj tarihleri burada belirtildiği gibi aşağıda bir staj takvimimiz var. Staj başvurusu ve onay tarihleri yirmi yedi Şubat bu sene için iki bin yirmi üç için yirmi altı Mayıs. Bu her sene birkaç gün ileri birkaç gün geri gidebilir. En geç yirmi altı Mayıs, yirmi altı Mayıs'tan önce mümkünse yirmi yedi Şubat'tan sonra ilk fırsatta bu işlemi bitirmekte fayda var. Çünkü herhangi bir durum hatalı ya da eksik bir durumda telafi etmek için vaktimiz kalsın. Bu formla beraber sadece bu formu getirmiyoruz. Bakınız şurada not olarak yazılmış. Bu form iki nüsha düzenlenecektir. Yani bizzat iki nüsha düzenleyip imzalatıp kaşeletip bunu getirirken yanında e, kimlik fotokopisi, taahhütname formu. Ne demek taahhütname formu? Yine bizim dokümanlarımızın olduğu sayfamızda form taahhütname yazıyor. Bakınız şunu indirdim ve açıyorum. Yine videonun altına da linkini ekleriz bunun. Şöyle bir form. Bu, bu formu doldurup imzalayıp e, Hepsini beraber getirmemiz gerekiyor. Ve bir de S P A S müstehaklık belgesi ile beraber e, okulumuza getirmeleri gerekiyor bu tarihten önce. Peki S P A S müstehaklık belgesi nedir? Bunun için E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Hemen S P A S yazıyoruz. S P A S müstehaklık sorgulama. Sorgulamayı onayladım ve bir öğrencimizin adına kendisinin izni ve kendisiyle beraber bu formu gördük. Ve buradan barkodlu belge oluştur butonuna tıklıyoruz. Karşımıza S P A S müstehaklık formu belge halinde çıktı. Bunu indir deyip sonra bilgisayarımızda yazdırıp bu formu da beraberinde getiriyoruz. Yani bir on dokuz numaralı formumuz şu form. Ondan sonra kimlik fotokopisi. Bu formdan bir tane değil iki tane. Bir tane kimlik fotokopisi, bir tane taahhütname, bir tane de S P A S müstehaklık belgesiyle beraber ilgili tarihten, gerekli tarihten önce muhakkak bunları teslim ediyoruz. Bir de dikkat edeceğimiz husus, bu taahhütname, bir şeyleri taahhüt ediyoruz. Neyi taahhüt ediyoruz? Onu da bilmemizde fayda var. Bilgilerimizi yazdıktan sonra sigorta girişi evrakımı Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu Bölümler Sekreterliğinden alacağım ve staj, staj yapacağım yere staj başlangıcında teslim edeceğim. Şimdi stajdan önce staj yönergesinde belirlenmiş tarihte getirdik, belgelerimizi okula bıraktık. Okulumuz staj başlama tarihimizden önce bizi ilgili günler için sigortaladı ve biz bu sigorta belgesini alıp staja giderken okulumuzdan aldığımız bu sigorta evrakıyla gitmemiz gerekiyor. İkinci husus, staj süresinde herhangi bir şekilde rahatsızlanıp sağlık raporu alırsam bunu üç gün içerisinde hızlı bir şekilde okulumuza muhakkak bildirmemiz gerekmektedir. Ya da Allah korusun bir iş kazası olursa yine aynı şekilde üç gün içerisinde muhakkak okulumuza bildirmemiz gerekmektedir. Bunu taahhüt ediyorsunuz. Diğer önemli bir husus, staj başvurusu yaptınız, evrakınız onaylandı, hakkınıza sigorta yapıldı, okul sizin için sigorta yaptı o günler için ve siz bir şekilde staj yapamadınız, yapmaktan vazgeçtiniz ya da yapamayacak duruma düştünüz. Onu da derhal okulumuza hızlı bir şekilde bildirmeniz gerekiyor. Ben başvurusunu da yapmıştım, staj planlıyordum. Fakat e, şu sebeplerden dolayı staj yapamayacağım diye okulumuza e, hızlı bir şekilde bildirmeniz gerekmekte ve bu formda bunları taahhüt ediyorsunuz.
Bir de hali hazırda eğitim gördüğü bölümle ilgili çalışmakta olan ya da daha önce çalışmış olan arkadaşlarımız staj e, uygulamasından muaf olabilirler. E, bunun ile ilgili detaylı bir video hazırladık ve sitemizde mevcut. Detaylara oradan bakabilirsiniz. Yani e, ben zaten eğitim gördüğüm bölümle alakadar bir işte çalıştım ya da şu anda çalışıyorum diyorsanız o zaman stajdan muaf olmanız söz konusudur. İlgili işlemleri yapıp muafiyet talep edebilirsiniz. Bölümünüz uygun görürse staj dersinden muaf olabilirsiniz. Staj başvurusunu zamanında yaptık. Stajımız e, onaylandı. İş yeri uygun gördü. Getirdik, okulumuza verdik. Okulumuzdaki staj komisyonu uygun gördü. Okulumuzdan stajdan önce sigorta formumuzu aldık. İş yerine götürdük. Stajımızı yaptık ve stajımızı bitirdikten sonra stajda yapmış olduğumuz işlemlerimizi e, bir rapor halinde e, yazıyoruz. Rapor belgesini hazırlıyoruz. Staj dosyasını ve bu dosyamızı raporla beraber bir takım belgeleri e, birazdan detaylarını söyleyeceğiz. Staj dosyasını en son bu sene için yirmi altı Eylül, önümüzdeki senelerde birkaç gün ileri birkaç gün geri olabilir. En geç yirmi altı Eylül'de e, okulumuza, bölümümüze teslim ediyoruz. Peki staj dosyamızda neler var? Bakınız burada örnek bir link var. Videonun altına da ekleyeceğiz. Bunu tıkladık. Staj dosyamız. Staj dosyamız açıldı. Örnek dosyamız. Burada yapmamız gereken bilgilerimizi kapağa dolduruyoruz. Eğer stajı bitirdiğimizde e, mezun olacaksak, yani birinci sınıfın sonunda değil de ikinci sınıfın, üçüncü sınıfın senenin sonunda stajı yaptık ve bu stajı bitirir bitirmez de mezun olacaksak burayı işaretliyoruz. Ve burada bir özet sayfası var. Hangi gün, hangi işlemleri hangi bölümde yaptık iş yerinde. Bunları doldurduktan sonra e, en son raporlama sayfasında burada bir nüsha var. E, mesela otuz günde otuz farklı iş yaptıysanız otuz sayfa çıkartabilirsiniz. Ya da daha fazla, ya da belki mesela beş gün boyunca çalıştınız ama sadece iki sayfada anlatacağınız bir işlem varsa ihtiyacınız kadar bu sayfayı çıkartabilirsiniz. Burada bir sayfa verilmiş sadece. Siz istediğiniz kadar kopya çıkartıp dolduracaksınız. Tabii ki bunu e, bilgisayarda da doldurabilirsiniz. Elle de yazabilirsiniz. Sonra bu formu da bu formada fotoğrafımızı dolduruyoruz, bilgilerimizi dolduruyoruz ve bunu staj dosyasına teslim ettikten sonra bu dosyanız e, ilgili komisyonca değerlendirilip sizin staj notlarınız buraya yazılıyor.
Stajda kredisi, A K T S kredisi vardır. Fakat e, A A, B A gibi notlar söz konusu değil. Sadece geçti kaldı gibi e, iki durum söz konusudur. Bir de e, taahhütnamenin birinci maddesinde yazılı olan sigorta girişi evrakımı okuldan alıp iş yerine götüreceğim. Bunu öğrenci taahhüt ediyor ve yapıyor. Yani sigorta iş, iş yerinde staj yapacağı günler için okulumuz öğrenciyi sigortaladı ve o belgeyi iş yerine götürecek staja başlamadan önce ya da stajın ilk gününde teslim edebilir. Bununla beraber iş yerine bir de şu formu götürmemiz gerekiyor. Form yirmi staj değerlendirme formu. Bu form nedir? Şimdi siz stajı yapıyorsunuz. Orada bir takım uygulamalar e, ve faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Bunu raporlayıp getiriyorsunuz. Siz bunu raporlayıp getirdiğinizde okulumuzdaki staj komisyonu sadece raporunuza bakıyor. Ama sizin staj esnasında staj süreci boyunca orada yapmış olduğunuz faaliyetleri oradaki yetkili kişi işte bu form aracılığıyla dolduruyor ve bu formu gizli bir belge olarak bizim adresimize doğrudan göndermesi gerekiyor. Kapalı bir zarf, mühürlü bir zarfta ve doğrudan e, bizim adresimize oradaki sizin stajınızı değerlendiren, takip eden ya da bağlı olduğunuz, e, çalıştığınız birimin yetkilisi e, size stajla ilgili bir değerlendirme, bir notlandırma yapıp e, okulumuza göndermesi gerekiyor. Dolayısıyla bu formu da çıktı alıp e, staja giderken e, staj yaptığınız yerdeki amire vermeniz gerekiyor. Staj bittikten sonra okulumuzun adresine ilgili kişi ya da kurum tarafından postalanacak. Diğer bir e, ulaştırma yöntemi de ilgili kişi ya da kurum zarfı kapatıp yapıştırıp hiçbir şekilde e, okula gelmeden açılmayacak ya da açıldığında belli olacak şekilde mühürleyip bize göndermesi de mümkündür. Ama tercihimiz posta ile gelmesi. Öğrencilerimizden zaman zaman gelebilen bir soru: lisede yaptığım stajı burada saydırabilir miyim? Hayır, saydıramazsınız. O lise seviyesinde yapılmış bazı uygulamalardır. Burada ise üniversite seviyesinde yapılacak bir takım uygulamalar sizden beklenmektedir. Dolayısıyla daha önce lisede yapmış olduğunuz bir stajı burada staj yerine saydıramazsınız. Öğrencilerimizden sık gelen yine bir soru: herhangi bir yerde, herhangi bir iş yerinde staj yapabilir miyim? Ya da nasıl bir iş yeri olması lazım benim staj yapabilmem için? Nereler kabul edilir? Cevap şu: faaliyet göstermiş olduğu alan, o iş yerinde sizin staj yapacağınız birim, ilgili birim sizin eğitim gördüğünüz alanla uzlaşması, eş olması gerekiyor. Mesela siz elektronik haberleşme bölümünde öğrenciyseniz Staj yapacağınız kurumda ya da şirketteki staj yapacağınız birim elektronik haberleşme üzerine faaliyet gösteren bir birim olması gerekmektedir. Diğer sık gelen bir sorumuz, stajı ikinci sınıftan sonra yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Birinci sınıftan sonra yapmadıysanız ikinci sınıfta bahar döneminde tekrar bahar, staj dersini seçmelisiniz. Ve ikinci sınıfta stajı yapacaksanız bütün derslerinizi bitirmiş olsanız bile stajı yapmadığınız için Haziran'dan sonra mezun olamazsınız. Ancak stajı bitirdikten sonra diğer derslerinizi de bitirmiş ve geçmişseniz yazın sonunda mezun olabilirsiniz. Diğer sık karşılaştığımız bir sorun, staj yapmayı planladığımız kurum okulun staj tarihlerini kabul etmezse, mesela bazı kurumsal firmalar Aselsan gibi, T R T gibi, Tüpraş gibi kendileri planlı bir staj programları var. Staj eğitim programları. Belirli aralıklarda belirli sayıda öğrenciyi alıp e, profesyonel bir şekilde kurumu tanıtıp, işleri tanıtıp stajyer öğrenciye eğitim veren e, birimler. Bunlar bizim okulumuzun tarihlerine uyamazlarsa e, bu ilgili kurumdan staj tarihlerini belirten bir yazıyı öğrencimiz bize iletiyor ve biz o kuruma uygun tarihlerde öğrencimizin stajını tanımlıyoruz, sigortasını yapıyoruz ve o tarihlerde staj yapması mümkün oluyor.